Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölme asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni benim beni yüreğimi göremedin kendini benim beni yamacıma gelemedin amacını varamadın her yeri karaladın barışta yarıladın acımadın aldın. Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama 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 telefonunu getirsene bana baksana laklık etme sakın ha sen beni dinle kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdıma İhtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar fatal rhyme'lar çatıl olur ha. Yatacaktır yere bana banacaktır kanacaktır akacaktır rüzgar gibi esecektir geri gelecektir. Ceza etnik bir sentezdir bela teknik bir arızadır. Üç fazdır kanadı kırıktır taktik kuşkunun oluşumudur. Şu yaptığım rapteki uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen hami ol. Rap'e göz kulak oldum sen de ol. Hadi Holocaust'u gören insan ol. Ar gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle ol ne de ben patron. Rhyme'larım can yakabilir ha pardon ya. Ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölme asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Bana bak yo kalbini aç sana tak. Yo muamele pak katarakt. Yo görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen.